Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir video paylaşacağım. Bu paylaştığım videoda dualarımız neden kabul olmuyor veyahut da eğer ki kabul olmuşsa, mesela bu bir esma olabilir, onun haricinde bir ayet-i kerime olabilir, bir vefk olabilir, bir tılsım olabilir, bir ritüel olabilir. Hiç fark etmiyor. Bunu peki nasıl anlayacağız, nasıl algılayacağız? Eğer olmadıysa veyahut da olmuşsa bize nasıl bir tesirler veya etkiler bırakıyor? Bunu bu şekilde, bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım inşallah Allahu Teala'nın izniyle. Değerli dostlarım, biliyorsunuz Allahu Teala kabul edemeyeceği hiçbir dua için insanı irade vermez. Eğer ki bir şey sizin kalbinize, içinize doğuyorsa ve siz gerçekten o anda dua ediyorsanız bilin ki o duanızın kabul olacağının işaretidir. Allah-u Teala'nın yanında kalplerin kendisine yöneleceği ve hazinelerinde mal denilen şeyler vardır. Orada keder ve hüzün kesinlikle yoktur. Gözler aydınlığı olacak güzeller vardır. Allah-u Teala hiç kimse kendileri için gözler aydınlığı olacak şeylerden neler gizlenmiş olduğunu hiçbir şekilde bilemez. Mesela başımıza bir bela geliyor veya başımıza bir şer geliyor veyahut da bir şeyi kaybediyoruz ve inanılmayacak derecede üzülüyoruz. Bu hepimiz için geçerli. Aylar, yıllar veya zamanla öğreniyoruz ki, hatta dua ediyoruz. Acaba ya Rabbi ben nasıl bir sadakamı verdim, bir duamı okudum ki beni bu beladan kurtardın. Ama bizler içindeki aslında o şerri bilmiyor. Yani hayrı göremiyoruz değerli dostlarım. Bu sebepten biz kullara gerekli olan geçmişte kaybettiğimiz hiçbir şey için kesinlikle üzülmemek, kederli ve mahzun olmamak. Zira insan biriktirip de elinden kaçırdığı şeyden ne yazık ki hepimiz hüzünleniyoruz ve kederleniyoruz. Bu bir gerçek. Eğer Allahu Teala senden bir şey alıyorsa, mesela örneğin evlendin, eşini kaybettin veya nişanlandın, nişanını attın, ne bileyim. Onun haricinde çocuğun oldu, çocuğunu kaybettin. Muhakkak Allahu Teala onun yerine çok daha güzelini, çok daha iyisini sana vermek içindir değerli dostlarım. Ondan dolayı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kader inceliğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Her zaman elimizden gelenin fazlasını yapacağız ve gerisini tabii ki Allahu Teala'ya bırakacağız. Allahu Teala her insan için neyin ne olduğunu ve ne o insan için hayırlıysa onun aynısını kendisine nasip ediyor. Bunu da çok net, iyi bir şekilde biliyorum ki başımıza her ne geliyorsa, Bizim kendi elimiz ve dilimizle yaptıklarımızdan dolayı geliyor değerli dostlarım. Benim örneğin evliyim. Eşim bana soğuk davranmaya başladı. Annem babam bana soğuk davranmaya başladı. Veya komşularım bana soğuk davranmaya başladı. Bil ki sen Allah'tan uzaklaşmışsın. Ya da sen günaha ileri derecede bulaşmışsın değerli dostlarım. Çünkü insan Allah'tan uzaklaştı mı Allah kendisine huzursuzluğu ve şeytanı musallat ediyor. Neden? Çünkü kalpler ancak zikirle Allahu Teala'ya bağlı olmakla mutmain olur. Her şeyin bir ilacı var. Kalbinize istediğiniz kişiyi alabilirsiniz. Bu evlat olabilir, anne olabilir, baba olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir. Hiç fark etmez ama kalbin tek istediği bir şey var. O da Allahu Teala'nın sevgisi. Kısacası çoğu şeyi aslında kaybetmemizin nedeni kendimizi Allahu Teala'dan uzaklaştırdığımız zaman çoğu şeyi de kaybedebiliyoruz. Ondan dolayı elimizden geldiği kadar günahlardan kendinizi ne kadar uzak tutarsanız, ruhen, kalben, bedenen kendinizi ne kadar Allahu Teala'ya yakın hissederseniz, emirlerini yerine getirirseniz, çevrenizdeki eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, akrabanız size o kadar yakın olmaya başlayacaktır. Tabii ki eğer sizler de bunları istiyorsanız. Elbette ki her güçlükle beraber bir kolaylık da vardır. Sırrı budur ki kederli ve hüzünlü olanı bir anda sevinçli yapar. Allahu Teala bir şey diledikten sonra zaten ol emri verdikten sonra o gerçekleşmiş oluyor. Allah akla gelmeyen nimetleri kulun önüne bir anda koyuverebilir değerli dostlarım. Kederin, üzüntülerin yerine hazineler de geliyor. Çünkü eğer ki sende bir keder ve bir üzüntü varsa bunun sonunda sen bir mutluluğa kavuşacaksın anlamına geliyor. Bir kimse ki gönül gözü kördür. Böyle hazineleri uzakta sanır. O ise yakındır. Çünkü Allah Teala hepimiz biliyoruz bize şah damarından daha yakın ve her birimizin kalbine yani içimizi, dışımızı, gizlediğimizi, sakladığımızı, açığa vurduğumuzu, her şeyimizi biliyor. Kuluna yakın ve duasına cevap verendir. Dua ediyorsan ki bu zaten senin dileğinin gerçekleşmesine vesile olacak ve duan kabul olacak anlamına geliyor. Allah-u Teala dediğim gibi bir şey isterse hemen oluverir. Onun için Allah'ın yardımı herkese her zaman yakındır ama ne yazık ki biz insanlar bunun farkında değiliz. Her zaman şikayet halinde, yani daha doğrusu bütün insanlar her zaman bir şikayet halinde, hepimiz dahil olmak üzere. Neden ve niçinleri sorguluyoruz ama hiçbirimiz kendimizi sorgulamıyoruz. Neden ve niçin veyahut da ben ne yaptım bu hale düştüm değerli dostlarım. Mutluluk hiçbirimiz için sonsuz olmadığı gibi mutsuzluk da hiçbir insan için Ebedi değildir. Yani mesela çok değer verdiğimiz insanları kaybediyoruz veya annemizi kaybediyoruz, babamızı, sevdiklerimizi. Belli bir zamandan sonra insanoğlu bunları unutabiliyor. Çünkü unutmak Allah-u Teala'nın insanlara verdiği en güzel nimetlerden biridir. Değerli dostlarım, tabii ki dualarımızın dediğim gibi kabul olup olmadığını çoğu zaman algılayamıyoruz. Mesela diyelim ki bir işlem yapıyorsunuz, bir muhabbet işlemi yapıyorsunuz karşı taraf için. Bu acaba olmuş mu olmamış mı onu algılayabilmek için eğer ki yakınınızdaysa onun zaten hal hareketlerinden veyahut da yaşama tarzından, eğer ki karşı taraf bir bunalım yaşıyorsa, mesela bir bunalıma girmişse veya devamlı bir değişik ruh halindeyse, bu aslında sizin dualarınızın yavaş yavaş karşı tarafı etkilediğinin bir göstergesidir. Ama insanoğlu tabii ki kibirli olduğu için mesela hepimizde bir hırs, bir kibir, bir gurur olduğundan dolayı bu bütün insanlar için geçerli değerli dostlarım. Her ne kadar size karşı bir bağlılık varsa, bir sevgi varsa bu gururu ezip veyahut da sizden aslında bekliyor, bu gururu ezip bir türlü gelip onu size ifade de etmeyebilir. Ama dediğim gibi duaların kabul olmasının en büyük belirtilerinden biri, mesela sen dua ettin, o anda gözlerinden yaş aktı veyahut da üzerinde büyük bir dağ olduğunu hissediyorsun. Bir anda ferahlamaya başladın, bil ki senin duan kabul olmuş. Karşı taraf için de okuduğunuz dualar varsa, eğer ki belirli bir saatten sonra mesela o insanın bir bunalıma girdiğini hissediyorsanız veyahut da hayatının yavaş yavaş değişmeyi hissettiyseniz bil ki sizin dualarınız karşı tarafı mutlaka etkilemiştir. Tabii ki bu muhabbet duaları için geçerli. Muhabbet duaları, ritüeller, tılsımlar, vefkler karşı taraf için yapılmışsa, eğer ki bunalım, stres, ondan sonra ruh hallerinde değişiklikler başlamışsa elbette ki bu sizin işleminizin gerçekleştiğinin anlamına gelir. Yalnız şöyle bir şey var değerli dostlarım. Yaptığınız her duayı kesin bir kalple, bir inançla, bir itikatla gerçekleşeceğine inanmıyorsanız zaten baştan söyleyeyim, o dualarınız kabul olmaz. Siz kendinize inanmadıktan sonra bir şey olmaz. Çünkü Allahu Teala şerri de yaratan Allahu Teala'dır, hayrı da yaratan Allahu Teala'dır. Ama sen irade ettiğin için oluyor. Mesela ne kadar kötü bir şey olursa olsun, eğer onu gerçek manada istiyorsan, ona niyet ettiğinde belirli bir zamandan sonra onun gerçekleştiğine şahit oluyorsun.
Mesela evlenmeye niyet ediyorsun ama belirli bir zamandan sonra boşanmayı aklından geçirdiğin zaman zamanla gerçekten boşanıyorsun. Evlenmeyi ciddi anlamda isteyen bir insan belirli bir zamandan sonra işte ben ayrılacağım ya da yeni bir ilişkiye başlayan bir insan düşünün. Devamlı kaybetme korkusunu yaşıyorsanız zaten siz belirli bir zamandan sonra kaybedeceksiniz. Çünkü öyle inandınız. Neye inanırsanız o şekilde hayatımız gerçekleşmeye başlıyor. İsterseniz çok büyük bir hayaliniz olsun. Buna inanın, bunu bilinçaltınıza yerleştirin. O beyninize, o kalbinize bir format atın değerli dostlarım. Bütün olumsuz düşünceleri atın. Neye inanmak istiyorsanız, neyin gerçekleşeceğine inanıyorsanız bu bütün işlemler, ritüeller ve tılsımlar için de geçerli. Belirli bir zamandan sonra hayatın nasıl size aktığını, dualarınızın nasıl kabul olduğuna gerçekten ciddi anlamda şahit olacaksınız. Yalnız şöyle bir şey var, düşünün. Yüzümüzü güneşe çeviriyoruz. Güneş ne yapıyor? Yüzümüzü yakmaya başlıyor. Ama arkanızı döndüğünüz zaman, bu herkes için geçer. Arkamızı döndüğümüz her şey bizi takip etmeye başlıyor. Onun için ritüel, tılsım, vefk, işlem, dua her ne okursanız okuyun. İnanın ama arkanızı dönün. Olacak, olmayacak diye bir şey düşünmeyin. İlla ki olacak diye düşünün. Yani buna tam inandığınız zaman dualarınız kabul olmuş demektir. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.